Alman tonlaması yaptın. Tebrik ederim.
Dank.
Alman...
Bu serinin sonunda sosis ve patates salatası yiyor olacağız. <laughs>
<laughs> Ne olur yemeyelim. Nasıl yani?
Unexpected. Hmm, dik durduğunda sığmıyorsun.
Bu bir sorun olmayacak gibidir.
<laughs> Tamamız bence. Hallo Leute.
Yogurt. Yogurt.
Ya bitte. Neydi kaşık?
Kaşıklar burada. Onun için bir tane al. Temiz.
Die Gabel.
Gobble. Kaşık. Senin tabağın benimkinden daha mı dolu? Bana öyle geliyor.
Ben çok doldurdum. Selamlar arkadaşlar.
Merhaba.
Yeni bir seriye başlıyoruz bugün. Bu seride Erdem de olacak. Çünkü biz bu yola birlikte çıktık.
Aynen öyle. Akşam yemeğimizi tabii ki de her yemeğin yanına koyduğumuz yoğurtla açıyoruz.
Evet. Bu serinin sonunda sosis ve patates salatası yiyor olacağız.
<laughs> Ne olur yemeyelim.
<laughs> Hedef bu.
<laughs> Çok kötü bir hedef. Başka yerlerini alalım Almanların.
Arkadaşlar hemen girişimizi yapalım. Bu seride birlikte Almanca öğreniyoruz. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür muhtemelen. Farklı farklı challenge'larımız olacak. İlk yapmayı planladığım şey her ay bir güncelleme.
Aynen.
Buna okey miyiz?
Ben çok okeyim.
Okulda kursa gidiyoruz. Halihazırda net öğrendiğimiz bir sistem var.
Var evet.
O öğrenmenin üstüne bir şeyler de koymak istedik. Bu yüzden böyle bir seri yapmak istedik. Sizi her ay güncelleyeceğiz. Bunun dışında ara ara da farklı challenge'lar yapmak istiyorum ben videolarda.
Ne gibi?
Şimdi çok spoiler vermek istemiyorum heyecanını kaçırmamak için. Bayağı bir şey düşündüm ama hani bir örnek verecek olursam bir vlogda baştan sona Almanca konuşuyoruz.
Hmm.
<laughs>
Kısa sürecek yani. <laughs> Shorts videosu.
Muhtemelen. Ama çok gelişmeyi görmek ama.
<laughs> Doğru.
Hani şu an çok bir şey söyleyemezsin. Yani kurduğun cümleler çok başlangıç seviyesi olur ama zamanla gelişecek.
Hı hı.
Kendimizi de biraz zorlamak istiyoruz bu süreçte çünkü. Bir YouTube serisi yaparsak siz de dahil olabilirsiniz sürece. Eğlenceli olabileceğini düşündüm. Bence keyifli olabilir. Ne yaptık Erdem?
Nasıl yani? Neydi neler yaptık?
Almanca'da seviyen nedir?
Almanca'da seviyem A bir buçuk. <laughs> Şöyle geçen yıl A bir aldık. A birin tamamını aldık. Şimdi A iki alıyoruz. Daha bir ay bile olmadı başlayalı.
Şey diyecektim. A bir için A bir nokta bir, A bir nokta iki iki ayrı kur olarak aldık. Bu dönem dedik ki böyle gitmez yani. Bizim bir hızlanmamız lazım mezun olana kadar.
Ee, çok yavaş.
Çok yavaş gidiyor sadece okulunki. Okulun dışında bir kurs daha aldık. İki gün okul dışında, okul duşu, okul dışındaki kursa gidiyoruz.
Hı hı.
İki günde okulda gidiyoruz. Şu an biri direkt A iki kursu, biri de A iki nokta bir kursu.
Hı hı.
İkisini aynı anda alalım dedik çünkü
Neden olmasın?
Neden olmasın gerçekten.
Okuldaki bedava olduğu için onu direkt alalım dedik zaten. Diğeri de hızlı olsun diye A iki aldık direkt.
Aynen.
dört ay falan sürüyor.
Hı hı. Şu an beş Kasım tarih. A iki kurumuza başladık. Ocak ortasında A iki kuru bitiyor. Biraz kitaplarımızı göstermek istiyorum çünkü soruyorsunuz hep. Bu dışarıdan aldığımız kursta bu Motiv'in kitaplarıyla yapıyoruz. Motiv A iki kitabı direkt. Sonra benim bunun için tuttuğum bir A iki defterim var. Senin de var. Gerçi seninki birlikte.
Hı hı.
Bir A iki defterim var. Bir de benim geçen dönem tuttuğum bir A bir defterim vardı. Ben bunu böyle devam ettiririm diye düşündüm. Yani B bire geçince de bir B bir defteri alacağım muhtemelen ayrı. <laughs> Defter almak için bahane diye mi gülüyorsun?
Evet. Hatta bence yarım yarım ayır yani. A bir nokta iki, A iki nokta bir.
Sen niye dalga geçiyorsun anne?
Şaka. Şaka kanka.
Şakamatik.
<laughs> Şaka kanka.
Okuldaki kursun kitabı bende fiziksel olarak yok. Tabletten takip ediyoruz onu da. Netzwerk'in A iki kitabı.
Netzwerk Neu.
Netzwerk Neu A iki kitabı. Ekrana ben fotoğrafını koyarım bunun. E, bu iki kitabı çözüyoruz. Şimdi benim size tavsiyem, eğer siz de bizimle birlikte ilerlemek isterseniz, bir noktada başlamak isterseniz bence bir tane kitap edinin. Yani, yani illa almanıza gerek yok, o anlamda söylemiyorum. Çözdüğünüz bir kitap olsun. Çünkü orada writing de yapıyorsun, listening de yapıyorsun, reading yapıyorsun, gramer de takip ediyorsun. Bence seviyen neyse veya tekrar etmek istediğin seviye neyse bir kitap alıp onu referans alarak gitmek iyi oluyor. Bir tane o net bir cepte olsun.
Bence de. Katılıyorum. Bence de ya zaten, yoksa nereden çalışacaksın ki? Çalışırsın bu arada. YouTube videosu falan filan. Bence kitapla daha güzel gidiyor.
Evet. YouTube videosu bence şey olmuyor ya.
Çok çok
Sürdürülebilir gelmiyor bana.
aynen şey gibi.
Sıkılıyor insan.
Udemy'den sürekli kurs alıp yüzde onu geçmeyip <laughs> ilerlemede yüzde onu geçmeyip geri bırakmak gibi oluyor bence.
O Ben Motiv'in A bir kitabını da çözdüm. Bence güzeldi. Netzwerk Neu da güzel. Yani ikisini de ben tavsiye ederim. Bunların zaten P D F'lerini çok kolay bir şekilde Türkiye'de bulabilirsiniz internetten. Satın da alabilirsiniz tabii ki. Lütfen benden istemeyin bu arada. Ben çünkü korsan bir şekilde kimseye bir şey atmak istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar başımı yakmayın yani. Almanya'da bayağı sıkıntı böyle şeyler. O yüzden evet, evet.
Olması gerektiği gibi diye ekleyelim.
E, o yüzden internetten bulabilirsiniz diyeyim ve bu kısmı kapatayım.
Sen devam et, ben biraz yoğurt koyuyorum.
<laughs> Ne yapılabilir sence? Bu süre...
Hmm. Şu bizim yeni keşfettiğimiz şeyi anlat.
<laughs> Sen anlat biraz.
Ben onun adını bile bilmiyorum.
Deutsche Welle.
Deutsche Welle. Bir tane hocamız önerdi. Bedava. Yine internet sitesinde bulabileceğiniz bir çalışma sitesi diyeyim, Almanca. İçerisinde böyle bir hikaye yapmışlar. Baya böyle bir dizi gibi.
Hı hı.
Ama seviye seviye. Mesela A bir kısmı var. A bir kısmında baya karakterler A bir seviyesinde Almanca konuşuyor. Altında Almanca altyazısı var. Sonra işte bu sahne sahne, sallıyorum üç dört dakikalık videolar. Bunlarla ilgili soru cevap, listeningler, eşleştirmeler, böyle bir sürü egzersiz var. Ben bunu keşfettiğimde bayağı şaşırmıştım. Daha başlamadım.
Yeni keşfettim. Geçen hafta keşfettim.
Aynen.
Onun da linkini bırakırsın bir yere.
Aynen, onu diyecektim tam. Ben bunu linkini aşağıya bırakayım. Biz bunu yapacağız. Ya videoların içinde de göreceksiniz. Birlikte zaten çalışırkenki pratiklerimiz de olacak. İşte birbirimize challenge da yapacağız bence. Biraz meydan okuma gibi. Öyle şeyler de yaparız gibi geliyor.
Eyvah.
<laughs> Bu siteyi kullanacağız sık sık. Size de tavsiye ederim. Sanırım bu çok bilinen bir şey bu arada.
Olabilir. Ben bilmiyorum.
Almanca öğrenen kişiler biliyor bayağı. Ben, bu arada benim iş yerindeki yöneticim bana bunu önermişti.
Hmm.
Ama ben çok şey yapamamış. O an anlamamışım yani bundan bahsettiğini. <laughs> Benim galiba İngilizce'de çalışmam <laughs> gerekiyor.
Ve bedava.
Aslında mesela hep şey önerilir ya. Git işte çizgi filmini izle o dilin. Bildiğin bir diziyi Almanca altyazılı izle falan. Ya o bence çok sürdürülebilir olmuyor. Özellikle A bir, A iki seviyelerindeysen. Bu gerçekten o seviyede yapıldığı için çok iyi yani. Akar. Benim arkadaşım Doruk böyle bir hediye almış bana. Bu kitap da A iki B bir seviyesinde. İçinde hikayeler var.
Çok iyi hediye.
Gerçekten mükemmel bir hediye öncelikle. Hikayenin sonunda test gibi sorular var. İşte kelimeleri İngilizce bir şekilde çevirmişler, zor olan kelimeleri. Ee, bence videoların içinde buradan hikayeler de okuyacağız.
Ya ne olsun?
Şimdi yemeği bitirelim. Sonrasında çalışma kısmında görüşürüz tekrar. Let's go.
Ay ben bunların hepsini anlıyorum.
Hayır hayır. Bundan sonra let's go değil. Los geht's.
Lost Gates.
Hepsini anlıyorum de İngilizce kısmına bakıyorsun çünkü.
Gayet anlaşılır her şey.
<laughs> Hadi gel en baştaki sayfa.
Kapitel eins.
Kapital chapter mı demek yani? <laughs> Bu kitap bayağı güzel okunacak gibi duruyor.
Niye chapter olduğunu düşündün?
Kapital, Kapital eins, Kapital zwei. Ne bileyim.
Ne olabilir? üç sayfa.
Bir buçuk bir buçuk okuyacağız işte.
Ben bunu hayatta anlamam gibi geldi.
Anlarsın ya.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi? Ben mi okuyacağım?
Oku bakayım. Biraz çevirmeye çalışalım.
Verrückte Currywurst. Currywurst'ümüzü Allah'tan biliyoruz.
Currywurst, Wurst bence.
Aynen, Wurst bu arada, doğru söylüyorsun.
E, Verrückte ne bilmiyorum.
Bilmiyorum. Devam ediyoruz.
Şurada bir bu arada çevirisi var. Önce kelimelere mi baksaydık? Selben the same. Tausch student. Bak tauschen, exchange. Böyle şey takas etmek.
Aynen. A, biliyorum.
Austausch.
Tavşan şeyden biliyorum ben de. V G'de ev takas etmek isteyenler kullanıyordu.
Aynen.
Çok duydum.
Aa, Vorbereitungen. Ya şey preparations. Yardım etmek ister misin diye soruyorduk ya.
Ben buna bilmiyorum.
Kannst du denn Vorbereitungen helfen?
Evet, şu an bildim. Doğru. Long, longer. Neden?
Länger. Niye länger değil?
Länger, länger. Bence bunu bu arada bu datif, o yüzden bunu böyle koymuşlar. Bright, white demek.
White.
Bunu, bunu biliyordum.
Ben nereden biliyorsun ya?
Sıfatlarda zıtlık.
Bright, white. Nerede gördük ki biz bunu? Ev ünitesinde falan mı?
A birde gördüm ben bunu. Bilmiyorum.
Geniş ev falan. Ziemlich muskulös.
<laughs> Müskülas mı?
Ha, muscle. Mus, mus, muskulös. Fizik.
Bulk mı yani?
Gibi.
Tamam.
Ya bu arada Ya yanlışsa?
<laughs> Sallıyor ben.
<laughs> Yorumlara şey yazıyorlar. Ne sallıyor? Hiçbir şey de diyemem gerçekten.
Bence sen de iyi çıkarım yapıyorsun ya.
Şey mi oluyor? Ha bu şey bence reflexive. Ich, mich beile falan.
Re- reflexive ne ya? İşteş mi?
Sesteş, işteş. İşteş, işteş değil, işteş birlikte yapılan değil mi?
Bu ne?
Bu reflexive geri sana dönüyor. Mesela yıkandım. Eylemi sen yapıyorsun, sen etkileniyorsun.
Türkçesi neydi bunun ya? Neyse tamam.
Önemli değil, reflexive işte.
Reflexive'i sen niye biliyorsun ben bilmiyorum. Nereden duydun?
Reflexive mi? Derste duydum geçen hafta sen yokken.
<laughs>
<laughs> Bir hafta daha fazla bilgi biliyorum senden.
Tamam.
Ben bunun İngilizcesini bilmiyorum.
Önemli değil.
Geçelim o zaman. Übersacht. Surprise. Hani o zaman şöyle ich bin übersacht. I am surprised mi oluyor acaba?
Übersacht ne alaka ya? Überrascht yazıyor orada. <laughs> Über
Aklıma şey geldi. Ben bunu anlatacağım.
Rascht.
Burada şimdi Universität diye bir metro durağı var. Bir tane arkadaşımız ısrarla Universitat diyor, tamam mı? <laughs> Böyle ben bunu bir süre hiç sorgulamadım. Yani duydum ve tamam dedim, böyle herhalde.
Aynen.
Sonradan bu kelimeyi böyle metroda falan duyarken işte sonraki durak Universität diyor, tamam mı? Lan dedik bu, bu çocuk niye böyle söylüyor? Sonrasında bir yere uyardık böyle bunu. Bu çocuk bize şey diyor. Sen böyle diyorsun ama işte benim burada dokuz yıldır yaşayan bir arkadaşım var, o da Universitat diyor. <laughs> Bu neden, bu neden iyi bir bahane olsun ki? Yani iyi bir teselli yöntemi olsun.
<laughs>
<laughs> Seninki kötü, o çocuğunki daha kötü. İşte ben de öyle bir şey yaptım şu an.
Bu da öyle bir anı.
Übersacht ya dedim. Überrascht. Überrascht.
Anschauen'ı bence öğrenmesem de olur ama look demekmiş.
Hayır ya, look at. Schaue. Ich schaue. Mesela hoca şey diyordu ya.
Ich schaue bir şey bir şey an mesela. To look at bilmem ne gibi oluyor.
Aynen. Jemanden, jemanden mı? Sanma. O zaman ich schaue du mu kullanıyoruz jemanden diyorsa? Yoksa akuzatif mi kullanıyoruz? Jemande.
Oha nereden bileyim?
Ich schaue dich an. Size gösteriyorum diyor mesela. Hoca söylüyor aslında derste.
Hmm. Hmm. Ama işte evet.
Schaue'yi söylüyor. Bu arada doğru çıkarım yaptığımı hiç bilmiyorum. Neyse. Ben merken, notice something.
To notice. Ben bunu öğrenmesem de olur. <laughs> Jemandem.
Ben bunu sonraki kuru, gelecek ay öğrenirim bunu.
To wave someone. Zwinken el sallamakmış.
Böyle wink. Böyle şey ya İngilizce'de. Göz kırpmak falan.
Evet.
Böyle bir hareket.
Ha winken onu mu diyorsun?
Zuwinken. O da wave oluyor.
Senin her şey bir şey kodlama ihtiyacı ya.
Ben her şeyi kodlayarak öğrenirim.
Sicher ne demek?
Sure.
Öyle mi? Tamam.
Veya güvenli.
Heh. Sicherheit. Heights.
Sicherheitskontrolle.
Kontrolle de check demek zaten.
Security, okay.
Bak bunu çok görürsünüz.
Bescheid geben. Bescheid'i biliyoruz. Bescheid.
Ben bilmiyorum.
Fiktion Bescheinigung.
O da document demek.
Fiksiyon bildirimi, bildirgesi gibi bir şey yok. Bescheid geben.
Geçiyoruz başa.
Kapitel eins. Das Flugzeug.
Flugzeug Uçaklı uçuş mu?
Uçuş. Uçuş yolu mu? Uçuş seyahat. Zeug.
Uçuş belki direkt.
Flugzeug, uçuş. Aynen isimleştiriyor.
Bilmiyoruz. Her diye çevirmiş. Her değil mi?
Belki öyle bir şey de vardır.
Olabilir. Com'da neden com bilmiyoruz ama
Biliyoruz.
çünkü emir kipi.
Gel. Emir kipi. Haustür.
Ya onlara takılma artık kızım ya.
Takıl onlara. Biz bir challenge başlattık.
Haustür.
Haustier zu.
Arkadaşlar. Haustür zu. Evet bak çok doğru bir to- Alman tonlaması yaptın. Tebrik ederim.
Danke.
Alman tonlaması. Zurufen ne demek? Bana bunu söyle.
Ben de seslenmek.
Antworte de cevaplamak arkadaşlar. Bilmiyorsanız. Bizim ana karakterimiz şu an.
Tamam canım, bu kadar yavaş <laughs> yapmak zorunda değilsin.
Today, heute reisen wir nach Deutschland. Bayağı biliyoruz bu ilk tamam.
Tam A iki seviye zaten bilmemiz lazım. <laughs> Mein Name ist Daniel. Ich bin vierundzwanzig Jahre alt. Buralar çok basit artık. A bir buraları geçiyorum.
Neyini soruyorum? Dem olduğu için.
In normalde. In dem, im oluyor. Dativ kullanıyorsun.
Dem aynen.
Wir sind Austauschstudenten. Studenten. Ich bin ein Meter siebenundachtzig Meter, ha, Meter söyledim.
Hmm. Gos.
Groß und habe braunes, etwas längeres Haar.
Ben bunu yanlış yazdım ödevimde. Tamam.
Aa, ödev var lan. Ödevi benim de yapmam lazım.
Brownness oluyor bak.
Meine Mutter ist Geschäftsfrau und hat eine, eine Firma, die Fantasy- und Science-Fiction-Bücher verkauft. Beiden neydi? Same miydi?
Hiçbir şey ifade etmiyor şu an Biden.
Bence burada beiden ikisi de demek istiyor. İkisi de çok iyi konuşuyor anlamında beide kullanıyor.
Both mu?
Both, evet.
Both.
Both. Both.
Practice böyle mi yazılıyor lan?
Practice, evet. Z mi sandın?
C değil mi?
Practice. Ha. Bence şey, fiil ve isim.
Yapma be. Oğlum öyle mi ya? Ben bunu bilmiyordum ama. Neyse.
Practice, practice.
Bunu kes. C üç İngilizcem olduğunu herkes. Bunun da
Ya bilen biliyor şimdi. Hiç ben kendimi savunmaya bile geçmeyeceğim.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Neymiş anladın mı? Ne demekmiş üben? Şu an öğrendim Fulya.
Ya tamam işte.
Üben ne demek?
Practice yapmak için onlarla konuşuyorlarmış bazen diyor.
Heh.
Benim babam gördü diyor beni diyor. Ben hala giyinmemiştim diyor.
Daniel.
<laughs> Unexpected Daniel. Unexpected ve tiyatroyu.
Daniel.
Evet.
<laughs> Warum? <laughs> Ich nicht an. Çok fazla yanında didaktik.
Anziehen hazırlanmak mı oluyor şimdi?
Anziehen giyinmek hayatım ya. Kaç kere diyeceğiz?
Ya angezogen ne? Ha bu past. An <laughs> Şu an.
Aynen.
Ben bu iki kelimeyi birbirine karıştırıyordum. Biri present, biri past'mış tamam.
Anziehen, an, angezogen.
Und bin doch nicht trocken.
Bin noch nicht. <laughs>
Diyor ki regelmäßig mi demek istiyorsun?
Regelmäßig.
Regelmäßig, unregelmäßig.
Beşinci dakikada kafa kırma. Daha Weil dich.
Bak. Gördün mü? Reflexive. Hazırlan mıydı bu?
Gerçekten bu benim prepare. Evet, sen öyle dedin.
Hurry up'mış lan. Hadi acele et. <laughs> Ich muss zur Arbeit und habe wenig Zeit. Arbeit'ın artikeli ne yani burada?
Ne bileyim ya. Das'tır. Den, dem, den oluyor normalde.
Dem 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 dem.
Das olması lazım.
Hayatım.
Das olmalı.
Hayır.
Das.
Bak sen akuzatifle karıştırıyorsun.
Bak. Bir dakika. Bir dakika.
Datif farklı. Datif farklı.
Der. Bak der.
Der ne oluyor?
Den. Dem.
Datifi dem yani.
Evet.
Akuzatifi dem. Tamam. Die, das.
Das. Das.
Dem.
Der. Değil mi?
Dem.
Dem mi oluyor?
Evet.
<laughs> Oğlum ben bunu...
Acı biber. Bir kaşık.
Oyna... Pa- biz burada... Patlıyormuş burada.
<laughs> İki kaşık. Sor gene bilmiyorum ya.
Sorge.
Neyse. Tamam bence ya. Reading'imiz yeter bu kadar.
Çok iyi okuduk bu arada bence.
Bu arada bayağı okunuyormuş. Okurum ben. Okunur yani böyle. Ne diyorsun? Beraber okumak da eğlenceli oluyor.
Mesela şuradan okusam açmıyorum.
Bunu okuyabiliriz ya bu önümüzdeki altı ay gerçekten.
Aslında biz şu an speaking yaptık bu arada.
Speaking yapmadık. Biz reading yaptık.
O, dıştan okuyunca speaking oluyor.
Hayır.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey yok kanka. Yazan şeyi okumanla aklından düşünen aynı şey mi?
Hı hı.
Tamam ben sana bir tane soru sorayım. Sen bana bir tane soru sor. Speaking kısmını da kapatalım.
Tamam.
Ben sana soruyorum.
Sor.
Was hast du gestern gemacht?
Dün ne yaptın?
Aynen. Bize beş cümle kur.
Oh. Uyanmak ausstehen mıydı? Aus neydi?
Aufstanden.
Ausstanden mı?
Aufgestanden oluyor.
Tamam. Sabahtan başlayalım.
Hı hı.
Ich habe. Hayır. Ich bin. Ich bin. Ee, um neun Uhr aufgestanden.
Super. Süper bir cümleydi.
Dann ich habe gefrühstückt. Bilmiyorum bu arada.
Gefrühstückt bence.
Onun da saatini vereyim. Onun da saatini vereyim.
Tabii tabii saat vererek git.
Hatta onu önce saat vereyim. Elf e, Uhr habe ich
Gefrühstückt.
Gefrühstückt. Dann äh, um dreizehn, äh, dreizehn Uhr, Uhr, Uhr habe ders neydi?
Ua.
Habe ich ders?
Ne çalıştın mesela? Ders deme yani, bildiğin şeylerden
Ha, yani Deutsch, Deutsch gelernt. Dann ich habe Videospielen gespielt. Bence kesin gespielt'tir.
gespielt.
Ich habe geschläft.
Geschlafen.
Geschlafen mı? Sallıyorum işte.
Ja, ich habe um...
Um zweiundzwanzig Uhr ge geschlaf, geschlaf, geschlafen. Müthiş.
Çok iyiydi.
A bir buçuk.
Sen bana bir soru sor.
Was, was, <laughs> was, <laughs> was hast du gestern, gestern ges, geges, gegessen?
Gestern. Am Morgen, am Morgen habe ich gefrühstückt.
Ha. Hı hı.
Ich habe mm, ein Brot, Käse, ein Käse,
Okay.
ein Käse, Tomaten und Gurken gegessen.
Hı hı.
Also habe ich einen Tee getrunken.
Sen buraya mı bakıyorsun?
Lan baksana suratına bakıyorum ya. Delirtme.
Güzel söylüyorsun. Devam.
Am Mittag habe ich nichts gegessen.
Hı hı. Hı hı. Bakayım. Aynen.
Ich habe nur äh, einen Kaffee getrunken.
Hı hı.
Am Abend habe ich Bezelye,
<laughs>
ein, ein Teller, einen Teller mı? Einen Teller tabak, einen Teller Bezelye, Bilmiyorum.
Öyle mi söyleniyormuş?
<laughs> Bir tabak.
Tamam. Okey. Ben çok okeyim.
Einen Teller Bezelye gegessen und Bulgur Pilav, Bulgur Pilav gegessen.
<laughs> Sen de bak. <laughs> Haben Sie?
Also natürlich, natürlich, ich habe Joghurt gegessen
Haben Sie? Haben Sie nochmal? Mit.
mit meinem Abendessen. Nasıl?
Harika.
Was ist dein Lieblings Türkisch Essen?
Lieblings Türk Türk.
Lieblingsessen von Türkei.
Wow. Okay. Mein Lieblingsessen von Türkei.
Vor mı acaba?
Bilmiyorum ki.
Vor Türkei. Emin değiliz. In der Türkei von vor oluyor bence. Vor Türkei.
Ist içli köfte und
Ist
Diye mi diyeceğim?
Bence und du. Bence und du diyorsun. Mein Lieblingsessen.
Mine mi acaba bu arada?
Vor Meine, mein Essen, Abendessen ist hmm, mantı.
Bilmiyoruz ki. Esin. Gerçekten mi?
Emin değilim. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Ben böyle sorularda aklıma gelen ilk şeyi söylüyorum.
<laughs>
Dur ben düşüneceğim, bekle. Düşünemiyorum. Erdem, benim en sevdiğim yemek ne?
Ne bileyim.
Et haşlama falan seviyorum da.
Oo evet.
Rindfleisch mit Gemüse. Rindfleischsuppe mit Gemüse. Und Pilav mit, mit Rindfleisch Wasser.
Yo. <laughs> Rindfleisch WhatsApp bence çok net.
Ja. <laughs> Dankeschön Erdem.
Hey Siri.
Siri selam. Bize Almanca A iki seviyesinde beş altı cümlelik bir listening okur musun?
Memnuniyetle. Mesela şöyle bir hikaye anlatabilirim. Anna wohnt in Berlin. Sie arbeitet als Lehrerin und unterrichtet Mathematik. Am Wochenende geht sie gern in den Park und liest Bücher. Sie hat auch einen kleinen Hund, der Max heißt. Anna und Max verbringen ihre Zeit gerne zusammen. Umarım bu yeterince uygun olur. Eğer başka bir şey istersen.
Anna Berlin'de yaşıyormuş.
Ben ne yaşıyor? Lehrerinmiş. Teacher.
Ne öğretmeniydi?
Matematik.
Matematik öğretmeniydi.
Ee, hafta sonları parka gitmeyi seviyor.
Kimle? Köpeğiyle.
Köpüğüyle.
Köpeği varmış, adı Max.
Der Hund Max.
Aynen.
Ve kitap okuyormuş orada. Ya ben anladım. Bu, Buche falan dedi.
Ben kitabı anlamadım ha bu arada. Kitabı kaçırmışım ben orayı.
Aynen list Buche.
Aynen.
Bakma. Sonrası bende biraz pırttı. Çok hızlı konuştu bu arada.
Sonrası o son cümleyi ben de anlamadım. Anna und Max verbringen ihre Zeit gerne zusammen. Birlikte güzel vakit geçiriyorlarmış bence.
Bence iyi anladık.
Çok iyi anladım. B bir deneyelim mi? Sonraki videoda tekrar deneriz.
B bir mi?
Hı hı. Selam. Bunu çok iyi yaptık. Bize B bir seviye kısa bir hikaye anlatır mısın? Bunu anlayacak mıyız merak ediyoruz.
Bu arada daha yavaş oku bence.
Hayır ya. Olay o değil mi?
Hayır. Go.
Alles klar, ich lese es etwas langsamer. Hier ist eine kleine Geschichte auf B eins Niveau. Lisa lebt in einer kleinen Stadt am Meer. Jeden Morgen geht sie am Strand spazieren und sammelt Muscheln. Eines Tages findet sie eine alte Flasche mit einer Nachricht darin. Neugierig öffnet sie die Flasche und entdeckt eine geheimnisvolle Botschaft, die sie auf ein kleines Abenteuer führt. Ich hoffe, das passt so und ist verständlich für euch.
Flash ne ya?
Şişe.
Doğru.
Şimdi bak ben bunda çok az şey anladım. Bir tane
Anladık. Ben hiçbir şey anlamadım. Ben sadece küçük bir ya- e, şehirde yaşadığına hakimim.
deniz kenarında veya işte deniz değil de meya, meya ne olabiliyordu başka?
Onu ben duymadım. Ha am Meer.
Deniz, ırmak.
Şey, ırmak değil mi?
Onun kenarında yaşıyormuş.
Hayır lan Meer deniz. Deniz. Hey. <laughs> Pommes istiyorum ana.
Deniz. Anne ben Pommes istiyorum. Anne ben Türkiye'ye git, ben artık Türkiye'ye gitmek istemiyorum.
Kuzenlerim beni anlamıyor.
Tamam, çok güzel rol yapıyorsun.
<laughs> Hayır ya, bunu biraz yapmam lazım.
Tebrikler.
Kuzenlerim beni anlamıyor. Ben Pommes istiyorum diyorum. Pommes ne diyorlar? <laughs> Bir şişesi varmış. Oradan su mu doldurmaya çalışıyor bir şey ya da.
Neymiş bu şişe, onu anlamam lazım ya.
Bak okusak anlıyor muyuz ona bakalım.
Yok işte. Sorun o zaten.
Lebt in einer kleinen Stadt am Meer. Jeden Morgen geht sie am Strand spazieren und sammelt Muscheln. Bak burayı bilmiyorum. Spazieren gezmek ama. Gezmeye gidiyormuş her sabah. Aynı eski bir şişe bulmuş bu arada. İçinde de şey varmış. Mesaj.
Uuu, Nachricht.
Flaşayı açmış. Entdecken hatırlamıyorum ha. Yeni kelimelerim de var.
And aa, bunu ben de biliyordum lan.
Buraları bilmiyorum.
Ben çok ama çok şey böyle. Ben bunu anlarım ha aslında gibi.
İki aya, üç aya anlarız bunu gibi.
Aynen. Güzel.
Güzel. Bak bunu da anlamadık. Tam böyle seviyemiz iyi oldu bence. Bu metinleri S S'ini alsana, ben videoyu ekrana koyayım. Ya bilmiyorum ne kadar eğlenceli oldu sizin için bizim bu çalışmalarımızı izlemek ama merak etmeyin. Güzel fikirler bulacağım bu seri için. Siz beğendiniz mi? Öncelikle bunu söyleyin. Eğer hoşunuza gittiyse bunu mutlaka belirtin. Ya beğeni bırakın ya yorum bırakın ki ben anlayayım ve bu seriye hevesleneyim. Erdem'le birlikte bu seriyi çekelim. Sonraki challenge'ımız ne olsun? Bunu söyleyin. Sizce Almanca seviyemiz nasıl? Ben bunu da merak ediyorum. Yani daha ileri seviyede olup izleyenler mutlaka olacaktır. Sizce nasıl yani? Telaffuzumuz nasıl? Okumamız nasıl? Beğendiniz mi? Bunları söyleyin. Umut vaat ediyor muyuz? <laughs> Bize bunu söyleyin. En geç bir ay sonra güncellemeyle, en iyi ihtimalle de çok yakın bir zamanda yeni bir challenge'la karşınızda olacağız. İzlemeye devam edin. Kanalıma abone olun. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Erdem'e de teşekkür ediyoruz katıldığı için.
Ne demek?
Ne demek?
Ne demek?
Bye bye.
<laughs> Tschüss.